O gitti, ben böyle kaldım hocam. Onsuz ölürüm sanıyordum ama hala yaşıyorum. Ölen niye ölmüyor hocam?
Sonuçta sevdiğini kaybettin.
Evet, kaybettim. O yara geçiyor Nehir. Ama buradaki...
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin ve dur desin.
Abi ben hayallerimi yaşayamadım ya yani. Yaşayamadım yani. Bu kadar çalıştım ettim.
O mənim sənin üçün gecələrimi gündüz eyləyəm. O mənim sənin üçün.
Sana yolun açık olsun demeyi istemem mi sanıyorsun? İsterim. Vallahi isterim. Seni şuramdan çıkartayım. Görmeyince delirmeyeyim. Vallahi isterim. Ama yapamam be kızım ya. Yapamam. Vallahi yapamam. Benim aklım sensizliğe ermez ki. Madem beni sensiz bırakacaktın, niye hayata bağladın beni? Madem sizi elimden alacaktın, niye yaptın ha, niye?
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Belki o şimdi başkasıyla birlikte. Seni aklına bile getirmiyor belki. Ama sen salak gibi burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun. Tek taraflı aşk var ya, aptal eder.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Ne sebebi?
3 senedir aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak değil.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Ya tecavüze uğrayan değil, tecavüz eden suçludur. Tecavüz edilen değil, eden utanmalıdır be!
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Affedemediğiniz birileri var mı hala?
Hiç kimse yok. Çünkü öbür dünyada birini affetmediğin zaman köprü var ya, geçeceksiniz. Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü. Kimi affetmediysen başında seni bekleyecekmiş hesaplaşmak için. Kimse beklemesin, ben geçip gitmek istiyorum. Kimseyle uğraşamam orada. Affetmediğim insanlarla bir de orada hesaplaşacak mıyım? Hepsini Allah'a havale ediyorum.
Anne. Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.